Tekrar merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Şimdiye kadar olan anlattığımız bölümlerde genel olarak tarih olgusu kavramı ve özel olarak da Kürt tarihi ve tarihin konusu olan genel kavramları, olguları anlatmaya çalışmıştık. Bu bölümümüzde ve bundan sonraki bölümlerde Kürtlerin altı bin yıl önceki durumları, yaşadıkları coğrafya, isimleri, kurdukları imparatorluklar, devletçikler ve Proto Kürtleri anlatmaya çalışacağız. Bölüm bir ile, yani tarih kısmının birinci bölümü olan Zebariler Bölüm bir diye başlıyoruz. Mardin tarihi derinlemesine incelendiğinde Kuzey Mezopotamya'dan Zagros Dağları'na, Habur ve Babil'e kadar uzanan bölgelerde Suber, Subariler adında kabilelerin yaşadığı görülecektir. Bu kabileler o dönemin Proto-Kürt dediğimiz modern değil de ilkel anlamda Kürt aşiretlerinin varlığını ve bu aşiretlerin bir araya gelerek bir federasyon oluşturdukları, kendi aralarında yönetim, feodal yönetim biçimleriyle tarih sahnesine çıktıklarını görüyoruz. Alman arkeolog Baron Max von bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz yirmi dokuz yıllar arasında yaptığı kazı sonuçlarına göre Subarilerin milattan önce dört bin beş yüz yıllarında Mezopotamya'da yaşadıklarını kanıt olarak da Sümer ve Babil katları arasında bulduğu kiremitleri göstermektedir. Ceylanpınar ve Kobani'nin güneyinde bulunan Tel Halaf sitesini kendisine merkez yaparak ilk olarak bir devlet kurdukları anlaşılmaktadır. Nusaybin yöresinde bulunan Gırnevas Höyük'te bin dokuz yüz seksen iki doksan bir yılları arasında yapılan kazılarda bu bölgenin milattan önce dört bin ile yedi yüz yıllarına kadar sürekli yerleşim alanı olduğu anlaşılmıştır. Buradaki alt kültür tabakasında milattan önce üç bin yıllarında Er Hanedanlar devri görülmektedir. Bu devirde ölüler açılan çukurlara dizleri karna çekik olarak yatırılır, yakılan hafif ateşle manevi temizlik sağlanarak dünyevi ilişkileri kesilmektedir. Mezar içine kişisel eşya olarak metal, silah, süs eşyaları, mühürler ve seramik kaplar yerleştirilirdi. Ayrıca Subari ismine Lugal Ani Mondo devletinin egemenliği döneminde kalma bir kitabenin üzerinde rastlandı. İsmin telaffuzu Subir şeklindedir. Subartium olarak da söylenmiştir. Aynı zamanda coğrafi bir terim de ifade edilir. Başka bir görüşe göre bu isim Zebari aşiretinden gelmektedir. Zebari isminin de Zap Nehri'nden geldiği söylenir. Zap Nehri'nin antik ismi Z'dir. Zap Nehri boyunca Z halkı veya Zap halkı da denmiş olabilir. Diğer bir görüşe göre de Suar, Suvari yani atlı halk anlamına da gelmektedir. Elam ülkesinin batı sınırından Amanos dağlarına kadar uzanan bir bölgeyi tanımlıyordu. Hammurabi bu ismi tam bağımsız veya ayrı bir hayat yaşayan bir topluluğa ad olarak kullanırdı. Bu kelime Asur belge ve bulgularında Subari şeklinde yazılmıştır. Bütün bunlar gösteriyor ki Mezopotamya, Suriye ve Küçük Asya'da böyle bir halk yaşıyordu. Ardılları olan Huriler bile bir dönem bu isimle anılmışlardır. Asurlarla bir dönem savaştıktan sonra Nairi, Neiri halkından adıyla anılmaya başladılar. Şimdiki Şemdinan'da bulunan Nehri bölgesinde hala Neiri halkından ve onların soyundan kalma tarihsel eserler gözlenmektedir. Profesör Spicer, Mitanilerin Subarilerin devamı olduklarını söyler. Medeniyetin beşiği olan Mezopotamya yöresinin antik halklarından biri olan Kürtlerden birçok eski tarihçi ve coğrafyacı binlerce yıl önce yazdıkları kitaplarda söz etmektedirler.
Bu eserlerde Kürtlerin antik çağlardan bu yana kurduğu birçok beylik, krallık ve devletlerden söz edilmektedir. Özellikle Yunanlı, Romalı ve Rus tarihçiler Kürt tarihinin aydınlanması için belli bir çaba içerisinde oldukları görülmektedir. Son yirmi otuz yılda Kürtlerin aydınlarında da böyle bir arayış, böyle bir merak başlamıştır.